Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak gelirse ile ilgili olarak ilginçtir. E, Cumhuriyet Halk Partisi en sert bir şekilde nasıl tepki vereceğiyle ilgili toplantılar yapacakmış. Özgür Özel yurt dışına giderken sevgili izleyiciler, yurt dışına giderken e, demiş ki e, eğer ceza verirlerse Amerika Birleşik Devletleri'nden dönerim. Ya bu nasıl bir rastlantıdır sevgili izleyiciler? Hatırlayın, Kemal Kılıçdaroğlu bu ahmak davası ile ilgili Anadolu Adliyesi'nde ceza verileceği gün, son duruşma günü Almanya'ya gitmişti. İlginç bir şekilde Özgür Özel de gidiyor. Ve e, bu ülkede rastlantıya yer yok sevgili izleyiciler. Yine devam edeceğim hızlı bir şekilde. E, hızlı, e, hızlı bir şekilde devam edeceğim. O da ne? Şu sevgili izleyiciler. Bu kaset olayıyla ilgili olarak e, bu ülkenin muhalif gazetecileri tweet atıyorlar. Kaset sadece ailesini ve o siyasetçiyi ilgilendirir. Allah Allah. Yani o M H P ile ilgili bir kaset olsa, C, e, AK Parti ile ilgili bir kaset olsa öyle mi söyleyeceksiniz? Neden söylüyorsunuz? Çünkü ipin ucu bir muhalefet liderine doğru gidiyor. Sevgili izleyiciler, e, Muhammed Yakut'la yaptığım programda Özgür Özel'le ilgili olarak Özgür Özel'in çok ünlü bir mankenle bir videosunun olduğuna yönelik olarak bir iddiayı ortaya attı. Ama ben iki gündür farklı bir iddiayı gündeme getiriyorum. Türkiye'de bir muhalefet lideri bir kadın belediye başkanıyla yaşadığı aşk ilişkisini ve bu aşk ilişkisinde kadının belediye başkanı, kadın belediye başkanının babasının da devreye girdiği ve muhalefet lideriyle kavga ettiğiyle ilgili olarak ve yine bununla bununla ilgili e, videolar olduğuyla ilgili. Şimdi yine bir başka olay daha söyleyeyim. Bununla ilgili videoların olduğu söylenirken asıl mesele şu sevgili izleyiciler. Bu ülkede bir genel başkan özel kalemini milletvekili yaptı. Bu ülkede genel başkan yardımcıları ya da başka genel başkanlar sevgilisini milletvekili yaptı mı diye sor- sormak gerekiyor. Belediye başkanı yaptı mı diye sormak gerekiyor. İl genel meclis üyesi yaptı mı diye sormak gerekiyor. Meclis üyesi yaptı mı diye sormak gerekiyor. İl başkanları, ilçe başkanları, belde ve belde başkanları sevgililerini ve sevgili arkadaşlar kapatmalarını siyasete taşıdılar mı diye sormak gerekiyor. otuz yıllık gazetecilik hayatımda o kadar çok şahitlik ettim ki bunu, bununla ilgili o kadar çok şey yazdım ki. Ve sadece siyasetçiyi ve ailesini ilgilendirirmiş. Hayır arkadaşlar, hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü oy veriyoruz. Oy verirken adam sevgilisini sıralamaya koymuş, aslında farkında olmadan onu seçiyor.
Adam milletvekili sıralamasına koymuş, farkında olmadan onu seçiyoruz. Adam belediye başkanı listesine koymuş, farkında olmadan onu seçiyoruz. Sevgilisini yazdıranlar, kapatmalarını yazdıranlar, para aldıklarını yazanlar, ondan sonra bize demokrasicilik, özgürlük hikayeleri anlatıyorlar. Ve kimileri de bize parmak sallıyor. Kasetler, bu tür videolar sadece ve sadece siyasetçiyi ve ailesini ilgilendirir. O ünlü siyasetçi sevgili izleyiciler, genel başkanla ilgili olarak, o video ile ilgili olarak, o belediye başkanıyla aşk yaşadığının ortaya çıkması sonucunda da o ünlü siyasetçinin eşinin boşanma davası açtığı söyleniyor. Ve ben özellikle bir şeye dikkat ettim. Ee, araştırmalar açısından söylüyorum. O kadın belediye başkanının hastanede olduğu tarihle o genel başkanın rahatsızlandığı tarihlerin aynı olması. Rastlantı mı diye sorası geliyor insanın. Tabii, tabii şu sevgili izleyiciler. Şimdilik isimsiz konuşuyorum. Önce söyleyeyim. İsimli konuşacağım. Bu konuda beni ilk uyaran, bu konuyu ilk gündeme taşıyan o siyasi partinin Merkez Yürütme Kurulu üyesiydi sevgili izleyiciler. Bir sohbet esnasında bunu söyledi. Sen nasıl bilmiyorsun dedi. Bilmiyorum dedim. Ha, Merkez Yürütme Kurulu M Y K üyesi derken eski M Y K üyesini özellikle söyleyeyim. Ama o eski M Y K üyesi aynı zamanda iddia ettiği kişiyle ilgili olarak yol arkadaşı sevgili izleyiciler. Canım. Ya e, internet kapandı yani çok kötü bir şekilde sadece şey var. İşte görüntü donuyor, sesim geliyor mu gelmiyor mu diye soracaktım. Tamam sağ ol. Sevgili izleyiciler, Muhammed Yakut, Muhammed Yakut'un söylediği iddia Özgür Özel'le ilgili. Benim söylediğim başka bir iddia sevgili izleyiciler. İkisi aynı şey değil. Önce onu söyleyeyim. Benimki daha farklı bir iddia. Ee, Yakut'u tekrar konuk alacağız sevgili izleyiciler. Yakut'u tekrar alacağız. Arayan eşim Gülşah sevgili izleyiciler. Ben onu aramıştım telefon sevgili izleyiciler. Çöp yani. Resmen çöp. Yani e, dört yüze yakın izleyici varken iki yüz seksen iki kişi var. Her şeye rağmen buradasınız. Öncelikle teşekkür ediyorum. Yani ekrana ne kadar verebileceğim ama e, Mustafa Arıkan konuş demiş. Gönderdiği kadar hediye ettiği katıl üyeleri için teşekkür ediyorum. Aydan Öz'e teşekkür ediyorum. Ee, Hilal Öncü Yücedağ'a teşekkür ediyorum. Ve Taksim Nört'e tekrar teşekkür ediyorum sevgili izleyiciler. Bu E-Devlet'le ilgili olarak geçen açıklamıştım biliyorsunuz. Yani e, kimlik bilgilerimizi çalan, seksen beş milyon kimlik bilgisini çalan, aslında yüz bir milyonun kimlik bilgisinin çalındı. Bu yüz bir milyonun içerisinde mülteciler de olduğu, turistler de olduğu iddia ediliyor. Bunu devlet yalanlamıştı. E, dezenformasyon, yalan diye. Sevgili arkadaşlar, internette e, girdiğinizde e, kademeleri var. yüz liradan başlayan e, şey koymuşlar. Kademe ücretler koymuşlar bununla ilgili olarak. yüz elli lira karşılığında, yüz lira karşılığında, iki yüz lira, iki yüz elli karşılığında kişisel bilgileri satıyorlar sevgili izleyiciler. Şeye doğru bu, e, bu satış olayı da çok ilginç bir şekilde e, altı Mart iki bin yirmi dört tarihinde e, kısa oldu. Siyasilerin ev adreslerinden insanların özel, özel sağlık bilgilerine, telefon numaralarına, durumlarına kadar herkesin yüz elli lira karşılığında tüm veriler satışta. Hatta bu tabii e, ödediğiniz rakamlara göre de değişiyor. Hangi bilgilere ulaşabileceğinizle ilgili olarak. Ben, ben bunun da bunun da bir organize olduğunu düşünenlerdenim. Önce onu özellikle ifade etmek istiyorum sevgili izleyiciler. Organize olduğunu düşünenlerdenim. Çünkü nedeni şuradan dolayı, yani yüz bir milyon kişinin kimlik bilgileri çalınmışsa herkesin çalınmıştır o zaman. Aslında kimilerinin özel olarak kimlik bilgilerinin deşifre edildiğini, bunu yapmak için de o büyük ifşanın ya da yüz bir milyonun da çalındığına yönelik olarak bir algı oluşturulduğunu düşünenlerden. Açık söyleyeyim. Açık net bir şekilde bunun bile bir kurgu olduğunu düşünenlerdenim. Kaosla ilgili olarak, kurguyla ilgili olarak özel olarak hazırlandığını düşünüyorum. Galiba düzeldi mi? Önce onu söyleyeyim. İzleyicilerimiz yanıt verirlerse sevinirim.